Eşit Ağırlık Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkiye Selçuklu Devleti ve Anadolu'da artık Türk tarihiyle devam ediyoruz. Şimdi biz bir önceki videomuzda Büyük Selçuklu'nun yıkılmasıyla beraber artık daha doğrusu Malazgirt Savaşı ile birlikte Türk beyliklerinin ortaya çıkmasından bahsetmiştik. Dolayısıyla artık Selçuklu'nun yıkılışıyla beraber bunlar da daha bağımsız hareket etmeye başladılar. Dolayısıyla Anadolu'da ilk Türk beylikleri ortaya çıktı. Şimdi kimdir bu Türk beylikleri? İşte Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler, Artuklular, Çaka Beyliği olmak üzere 5 tane beylikten bahsedeceğiz burada. Ön plana çıkmış özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi ilk kurulan beylik dediğimiz zaman artık Saltuklular Beyliği Anadolu'da ilk kurulan beyliktir. Türk beyliğidir. Kim tarafından kuruldu? Ebu'l-Kasım Saltuk Han tarafından kuruldu. Yani zaten diğer beyliklere de baktığımız zaman aynı şeyi göreceğiz. Kurucularının isimleriyle adlandırılmıştır bu beylikler. Dolayısıyla Ebu'l-Kasım Saltuk Han tarafından kuruldu Saltuklular Beyliği. Dediğim gibi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Erzurum merkezli olmak üzere kurulmuş bir beyliktir. Şimdi Anadolu'da baktığımız zaman imar faaliyetleri yönünde bu beylikler önemli etkilerde bulundular. İşte neler var mesela Saltuklulardan kalan örnek mimariler olarak? İşte Erzurum'da Kale Camii, Tepsi Minare, Ulu Cami, işte Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi gibi yapılar onlara ait olan yapılardır. Bir başka beyliğimiz bizim ilk Türk beyliklerinden Danişmentliler Beyliği'dir. Baktığımız zaman Danişment Ahmet Gazi tarafından kurulmuştur. İşte neresi merkezli? Sivas merkezli kuruldu. Niksar, Tokat buralara kadar da uzanmış olan bir beylikten bahsediyoruz. Türk beylikleri içerisinde bu dönemde kurulan Türk beylikleri içerisinde en güçlü beylik olarak adlandırıyoruz onları. Şimdi onlar da yine imar faaliyetlerinde yoğun olarak bulundular. Dolayısıyla Anadolu'nun İslamlaşmasında, Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında bu anlamda büyük katkılarda bulunmuş oldular. Anadolu'nun ilk medresesini kurdular bu dönemde. Yağıbasan adı verilen Anadolu'da ilk Türk medresesi bu dönemde oluşturulmuştur Tokat'ta. Şimdi bir başka beyliğimiz bizim Mengücekliler adı verilen beyliktir. Mengücek Gazi tarafından yine kurucusunun ismini almıştır. Erzincan, işte Kemah, Divriği dolaylarında kurulmuş olan bir beyliktir. Baktığımız zaman yapmış oldukları Divriği Ulu Camii UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmış bir yapıdır. Bu anlamda yine önemli katkıda bulunmuşlardır. Şimdi bir diğer Türk beyliğimiz bizim Artuklular adını verdiğimiz beyliktir. Yine Artuklara baktığımız zaman Artuk Bey ve oğulları tarafından 3 kol halinde kurulmuş olan bir beylikten bahsediyoruz. İşte ne var? Mardin Artukluları var. İşte ne var? Hısnı Keyfa, Hasan Keyf ya da Artukluları var Diyarbakır'da. Bir de ne var işte? Elazığ'da Harput Artukluları olarak 3 kol halinde kurulmuş bir beylikten bahsediyoruz. Yine bu dönemde imar faaliyetleri yoğun olarak gerçekleşti. İşte Mardin'de ne var? Ulu Cami var mesela. İşte Diyarbakır'da yine Ulu Cami var. İşte Mardin'de Hatuniye ve Hüsamiye medreseleri var mesela bu dönemde yapılmış olan. İşte Malabadi Köprüsü dünyanın en büyük taş kemerli köprüsü olarak geçmektedir. Şimdi kültürel anlamda baktığımız zaman yine El Cezeri bu dönemde Artuklar hizmetinde bulunmuştur. Biz onu işte ilk robot yaptığını kabul ediyoruz. Sibernetiğin de kurucusu olarak adlandırıyoruz kendisini. Bu yüzden Artuklular kültürel anlamda da katkıda bulunmuş olan bir beyliktir El Cezeri'nin de sayesinde. Şimdi bir başka beyliğimiz bizim bu dönemde kurulmuş olan Çaka Beyliği'dir. Biz bunu ilk Türk Denizci Beyliği olarak kabul ediyoruz. Dolayısıyla kurucusu olan Çaka Bey'i de ilk Türk Denizci Beyi olarak kabul ediyoruz. Şimdi nerelerde kuruldu baktığımız zaman işte İzmir çevresinde kurulmuş olan bir beyliktir. İşte Midilli, Sakız, Rodos adalarını aldı. Dolayısıyla hakimiyetini genişletmiş bir beyliktir. Denizci bir beyliktir dedik. Dolayısıyla kuruluşu olan 1081'i biz aynı zamanda Türk donanmasının kuruluş yılı olarak kabul etmekteyiz. Bizans kışkırtması sonucunda Türkiye Selçuk tarafından da son verilmiş olan bir beyliktir Çaka Beyliği. Şimdi bunun dışında tabii ki başka beylikler de var. Hani içeriğinden pek bahsedemeyeceğimiz. İşte ne var mesela? Dilmaçoğulları gibi, işte İnaloğulları, Tanrıvermişoğulları, Sökmenliler gibi beylikler var. Şimdi şöyle harita üzerinde de kurulmuş oldukları sahalara bakarsak İzmir çevresinde dediğim gibi Çaka Beyliği var. Yine baktığımız zaman Sivas merkezli Tokat, Niksar, Kayseri bu dolaylara yayılmış olan en güçlü beylik dediğimiz Danişmentler Beyliği var. Çaka Beyliği'ne ilk Türk Denizci Beyliği demiştik. Bunun dışında işte kim var? Erzincan, Kemah, Divriği dolaylarında Mengücekliler var dedik. İlk kurulan beylik olarak dedik Erzurum merkezli Saltuklular Beyliği var dedik. Bunun dışında Diyarbakır, Elazığ, Mardin'i içine alan üç kol halinde kurulmuş olan Artuklular Beylikleri var dedik. Şimdi bu beyliklerin genel özelliklerini toparlarsak eğer kurucuların adları ile kuruldular dedik. Malazgirt Savaşı sonrasında oluşumlarını göstermeye başladılar. Büyük Selçuklu'nun yıkılmasıyla da dedik bağımsızlıklarını ilan ettiler. Anadolu'nun Türkleşmesinde ve Müslümanlaşmasına büyük bir katkı sağladılar. Yaptıkları Türk İslam mimari örnekleriyle, imar faaliyetleriyle Anadolu'yu bayındır hale getirdiler diyebiliriz onlarla ilgili. Şimdi bir diğer devletimiz Anadolu'da kurulmuş olan aynı zamanda Türk İslam Devletimiz Türkiye Selçuklu ya da Anadolu Selçuklu diye adlandırdığımız devlettir. Şimdi biz kurucusu olarak Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı kabul ediyoruz. Dolayısıyla Süleyman Şah sonrasında, Süleyman Şah döneminde İznik merkez olarak alındı. Artık İznik başkenti olmak üzere Selçuklu Devleti kuruldu diye nitelendirebiliyoruz. Şimdi bu dönemde tabii ki onlar ortaya çıktığında henüz Büyük Selçuklu Devleti sona ermemişti. Melikşah dönemine tekabül ediyor. Dolayısıyla Melikşah'ın izniyle kurulmuş olan bir devlet, aynı zamanda Abbasi halifesinin onayıyla kurulmuş olan bir devlet. Yani ondan menşur alınmış durumda. Menşur ne demek? Onay belgesi, yani hükümdarlığını halife tarafından onaylanmasıdır. Süleyman Şah devletin sınırlarını Suriye'ye kadar da genişletti. Geniş bir alana yayıldı. Ölümünden sonra artık baktığımız zaman Nereye defnedildi? Suriye sınırında Caber Kalesi adı verilen yere defnedildi. Dolayısıyla İnkılap tarihi içerisinde de göreceğiz. Yapılan Ankara Antlaşması ile Fransızlarla ne yapılacak? Caber Kalesi Türk toprağı olarak sayılacak. Şimdi Süleyman Şah sonrasında 1. Kılıç Arslan ve Mesut dönemlerine baktığımız zaman bu dönemde artık bir Haçlı Birliği'nin oluştuğunu ve seferlere daha doğrusu başladığını görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman bu dönemde Haçlı seferlerinin nedenlerini daha önce aslında konuşmuştuk Orta Çağ'da Dünya Avrupa ünitesi içerisinde. Şimdi neydi genel olarak sebepleri? İşte Doğu bu dönemde daha zengindi, Avrupa yoksuldu, Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak istiyorlardı. Bunun yanında işte senyor ve şövalyelerin macera perestlikleri vardı. İşte feodal beylerin daha fazla toprak kazanma isteği vardı. Dini açıdan baktığımız zaman işte Hristiyanlığı yaymak, İslamiyet'in yayılışını durdurmak istiyorlardı. Kilise kendi otoritesini, gücünü daha da arttırmak istiyordu. Ticaret yolları Müslümanların elindeydi. İşte buraları ele geçirme arzuları vardı. Ya da işte kutsal topraklar Müslümanların elindeydi. Buraları özellikle Kudüs'ü ne yapmak? Müslümanların elinden geri almak gibi amaçları vardı. Şimdi bu amaçlarla demiştik ki biz orada bahsederken dört tane seferin içeriğinden bahsediyorduk aslında. Birinci seferde dedik, özetle artık burada söylüyorum. Birinci seferde demiştik Haçlılar başarılı oldular. Zaten başarılı oldukları ilk ve tek sefer demiştik. İznik, Antakya, Urfa, Kudüs kaybedildi. Buralarda kontluklar ve krallıklar kuruldu demiştik. Dolayısıyla onlar açısından başarılı hedefe ulaşan tek seferdi. Ardından ikinci seferi gerçekleştirmişlerdi. Başarısız oldular. Sultan Mesud dönemine geliyordu Türkiye Selçuklu'da. Başarılı bir savunma yapmışlardı. Önemi de demiştik. İlk defa imparator ve krallar katıldı bu sefere demiştik. Üçüncü seferin sebebi Selahaddin Eyyubi'nin demiştik Kudüs'ü geri almasıydı. Yine Haçlıların başarısızlığıyla sonuçlanmıştı. Dördüncü seferde de artık amacından sapmış bir sefer demiştik. Bu sefer aslında Eyyubiler üzerine olacakken yön değiştirip ne yaptı? İstanbul'a, yani Bizans üzerine gerçekleşti demiştik. Bizans'ta Latin Krallığı kurulmuştu. İstanbul'da yine işte Trabzon'da Rum Krallığı kurulmuştu. Şimdi bunlardan daha önce bahsetmiştik zaten. Ne gibi sonuçları ortaya çıkardı demiştik. Şimdi Papa ne diyordu insanlara? İşte cennetten yer vaat ediyordu. Günahları affolacaktı sefere katılanların vesaire. Şimdi söyledikleri yalan çıktı. Dolayısıyla onun gücü artık kilisenin gücü ne yaptı? Zayıflamaya başladı yavaş yavaş demiştik. İşte bunun dışında kilisenin öğretilerini dayattığı tamamen skolastik düşünce vardı. Dolayısıyla bu ne yaptı? İşte zayıflamaya başladı demiştik. Kudüs ve diğer kutsal yerler Müslümanların elinde kaldı dedik.
Akdeniz limanları önem kazandı dedik. İşte ticaret ağı artık daha fazla gelişti dedik. Bunun dışında Hristiyanlıktaki Ortodoks ve Katolikler arasındaki yani mezhep ayrılığı iyice burada ne yaptı? Derinleşti dedik. İşte bunun dışında Avrupalılar teknik bilgileri öğrendiler. Bizim daha önce Çin'den öğrendiğimiz kağıt, matbaa, pusula gibi buluşları ne yaptılar? Öğrendiler. Bu da onlar da tabii ki işte ne yapacak? Rönesans gibi, reform gibi gelişmelerin önünü açacak ya da işte coğrafi keşifler gibi gelişmelerin önünü açacak dedik. Şimdi Türkiye Selçuklu açısından bakarsak eğer 2. Kılıç Arslan dönemiyle beraber artık ne başlıyor? Yükselme dönemi başlıyor Türkiye Selçuklu için diyebiliriz. Şimdi neden? Çünkü 2. Kılıç Arslan döneminde şimdi biz diyoruz ki Anadolu'nun kapılarını neyle açtık? Malazgirt'te, yani Büyük Selçuklu'da Alparslan döneminde açmıştık. Evet, artık yer aldık. Anadolu'ya yerleşmeye başladık ama Anadolu büyük oranda bizim ya da işte buradaki hakimiyetimiz sona ermeyecek gibi bir ifade kullanmıyoruz orada. Ama artık Türkiye Selçuklu döneminde 2. Kılıç Arslan dönemine baktığımız zaman burada Bizans'la yaşanan bir savaş bize Anadolu'nun tapusu bizimdir arkadaş dedirtecek. Dolayısıyla hangi savaşı gerçekleştiriyoruz bu dönemde? Miryokefalon adı verilen savaşı gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi 2. Kılıç Arslan dönemine tekabül ediyor. Bizans'la yapılmış bir savaştır. Ne gibi sonuçlar çıkardı baktığımız zaman? Şimdi Bizans artık ümitlerini burada yitirmeye başladı. Çünkü Haçlı seferlerinden de umduğunu bulamadı. Dolayısıyla artık ne oldu? Anadolu'da kaybettiği yerleri geri alma ümidi sona ermiş oldu. Sona ermeye başladı. Dolayısıyla da artık ne yaptı? Onlar Türklere karşı, Türk ilerleyişine karşı savunma pozisyonuna çekildi. Bunun dışında Anadolu'nun Türklere ait olduğu artık kabullenildi. Yani biz ne diyoruz bununla beraber? Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti diyoruz. Dolayısıyla da artık bu süreçte Türkiye Selçuklu sürecinde Anadolu için Türkiye tabiri kullanılmaya başlıyor Avrupalılar tarafından. Şimdi 2. Kılıç Arslan sonrasındaki sürece baktığımız zaman 1. Gıyasettin Keyhüsrev dönemi mesela. Şimdi bu dönemdeki fetih hareketlerine baktığımızda artık ticaret ağını daha da geliştirecek fetih hareketleri görüyoruz. Mesela ne yaptı 1. Gıyasettin Keyhüsrev? Antalya'yı fethetti. Dolayısıyla baktığım zaman bu benim için bir liman şehri mi? Evet. Yani ticaret ağımı genişletir mi? Evet. O zaman Antalya'nın fethi bu dönemde önemli. Mesela bakıyoruz İzzettin Keykavus dönemi. Ne yaptı işte? Venedik ile ticaret anlaşmaları yaptı. Kıbrıs Krallığı ile ticaret anlaşmaları yaptı. Nereye aldı Karadeniz'de de? Sinop'u aldı. Dolayısıyla yeni bir liman şehri. O yüzden ticaret ağımı yaptığı anlaşmalarla da aynı zamanda ne yapacak? Daha da geliştirecek. Şimdi Alaaddin Keykubat dönemine baktığım zaman ne yaptı? Alanya'yı aldı. İşte ne yaptı? Karadeniz'de Kırım'ın Sudak Limanı'nı aldı. Dolayısıyla uluslararası ticareti iyice ne yaptılar bu fetih hareketleriyle beraber? Geliştirdiler. Şimdi yavaş yavaş işler değişmeye başlıyor. Alaaddin Keykubat döneminde Harzemşahlarla bir savaş gerçekleştiriyoruz aramızda. Yassı Çimen adı verilen savaştır. Şimdi bu savaşı kim kazandı? Selçuklular kazandı. Anadolu ya da Türkiye Selçuklu diye nitelendirdiğimiz devlet kazandı.
Şimdi bu bir zafer, ancak bize daha büyük de bir tehlikenin yolunu açmış oluyor. Çünkü Harzemşahlar dediğimiz adamlar bizim Moğollarla aramızda tampon durumundaydı. Dolayısıyla biz Yassı Çimen Savaşı ile onları yendik ve onları ortadan kaldırdık. Dolayısıyla Moğollarla aramdaki tampon ne yapmış oldu? Kalkmış oldu ve direkt Moğollarla ben artık ne oldum? Komşu haline, sınır komşusu haline gelmiş oldum. Dolayısıyla bu saatten sonra artık ne yapacaklar? Olabilecek en ufak şeyi bekleyecekler saldırıda bulunmak için Anadolu açısından. Şimdi bu dönemde yine bir başka gelişme Babai isyanıdır. İşte Baba İshak önderliğinde başlamış olan bir isyandan bahsediyoruz. Dolayısıyla Selçukluların zayıflamasında diğer bir etken olarak kabul edebiliriz. Şimdi bu isyanla beraber iç gelişmelerimizden dolayı, artık iç karışıklıklarımızdan dolayı Moğollar bu fırsattan yararlanacaklar. Böylelikle Moğol İlhanlılar Erzurum'u işgal edecekler. Bunun üzerine artık Moğollarla aramızda Köse Dağı adı verdiğimiz bir savaş 1243'te gerçekleşecek. Bu savaşla beraber artık Selçuklular ne yapıyor? Moğol hakimiyetine girdiler diyebiliriz. 1308'e kadar da bu Moğol hakimiyetinde devam edecekler, varlıklarını sürdürecekler. 1308'de artık Türkiye Selçuklu sona erdi diyebiliriz. Şimdi Türkiye Selçuklu'nun yıkılmasıyla beraber Anadolu'da yeniden beylik süreci başlıyor. Yeniden Türk beylikleri kuruluyor. Dolayısıyla biz bunu Anadolu'da ikinci Türk Beylikleri dönemi olarak adlandırıyoruz. Baktığımız zaman hani içeriklerine bunların birincideki gibi değinmeyeceğiz ama işte kim var mesela baktığımız zaman işte Balıkesir'de kim var? Karesioğulları. Denizci bir beylik dolayısıyla. İşte kim var? Batı Karadeniz'de Candaroğulları, işte Kütahya Eskişehir dolaylarında Germiyanoğulları, Isparta çevresinde Hamitoğulları, Manisa çevresinde Saruhanoğulları, işte Aydın İzmir yöresinde Aydınoğulları, Muğla'da Menteşeoğulları, işte Antalya yöresinde Tekeoğulları, Eşrefoğulları, Adana Mersin yöresinde Ramazanoğulları, Maraş'ta Dulkadiroğulları, Konya'da Karamanoğulları ve Sivas yöresinde Eretna Devleti gibi beylik ve devletlerden artık bahsediyoruz. Şimdi genel anlamda Türk İslam devletlerindeki kültür ve uygarlığa bakarsak eğer burada işte nelerden bahsedebiliriz? Devlet teşkilatından, yani devlet nasıl yönetiliyor, veraset sistemi nedir, egemenlik anlayışı nedir, işte hükümdar nasıl başa gelir, görev ve yetkileri nelerdir, ünvanları nelerdir, hükümdarlık alametleri nelerdir? Bunlara değinmek lazım. Şimdi devlet yönetimine baktığımız zaman devletin yöneticisi hükümdardır. Şimdi monarşiyle yönetiliyor bu devletler tabii ki. Şimdi hükümdara baktığımız zaman bazı Türk devletlerinin, İslamiyet öncesi Türk devletlerinden kalan bazı idari şeylerin devam ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda işte İslamiyet'le beraber gelen şeyler devam ediyor. Şimdi egemenlik anlayışına baktığımız zaman kut anlayışının benzeri bir sistemin devam ettiğini görüyoruz biz. Şimdi direkt Tanrı tarafından seçildi demiyor ama bu sefer de ne oluyor? Türk İslam devletlerinin başına geçen yöneticiler, işte İslam hükümdarları halife tarafından bu sefer onaylanıyorlar. Dolayısıyla hani benzer bir yaklaşım görüyoruz diyebiliriz burada. Halife çünkü dini lider, dolayısıyla onun otoritesine saygı gösteriliyor ve onay ondan alınmış oluyor.
Şimdi hükümdara baktığımız zaman ilk Türk devletlerinde olduğu gibi hükümdar nedir? İşte devleti yönetme yetkisi var. Bunun yanında adaleti sağlayacak, işte açı doyuracak, çıplığa giydirecek. Yani aslında bu sosyal devlet anlayışı hala bu ilk Türk İslam devletlerinde de ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi veraset sistemine baktığımız zaman egemenlik anlayışına ülke hükümdarın ve ailesinin ortak malıdır anlayışı devam ediyor. Dolayısıyla bu da taht kavgalarının yaşanmasını hala ne yapıyor? Sürdürülmesine sebep olan bir gelişmedir. Şimdi hükümdarın egemenlik belirtileri nedir diye baktığımız zaman hutbe okutmak, artık bunlar İslamiyet'le beraber gelenler tabii ki. Hutbe okutmak, nedir hutbe okutmak? İşte cuma ve bayram namazlarında hükümdarın adının ve halifenin adının zikredilmesidir. İşte ne var? Para bastırmak. Hükümdar kendi adına, devlet adına ne yapar? Para bastırır. İşte kılıç kuşanma törenleri vesaire gibi şeyler hükümdarın egemenlik belirtileridir. İşte bunun dışında tabii ilk Türk devletlerinden gelen işte otağdır. Artık o zaman çadırdı, şimdi saray oldu. İşte örgündür, örgün yani nedir? Tahta çıkmak. İşte ne var mesela? Nevbet dediğimiz davul. Bunun dışında işte çetri dediğimiz artık yine İslamiyet'le beraber gelen ne var? İşte ayetli şemsiye var. Ya da işte tıraz dediğimiz halife tarafından gönderilen elbise ya da hilat dediğimiz yine halife tarafından gönderilen kemer vesaire gibi hediyeler. Bunlar da hükümdarlık alameti olarak geçmektedir. Şimdi devlet yönetimi baktığımız zaman divan denilen mecliste meseleler görüşüp karara bağlanır. İşte vezirlik makamları oluşturuldu ilk Türk İslam devletleri içerisinde. Şimdi Karahanlılara baktığımız zaman özellikle bunlar ilk Türk devletlerinden kalan ünvanları kullanmaya devam ettiler. Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar özellikle devam etti. Ama Gaznelilerden itibaren daha ön plana çıkan artık Sultan, Sultanül Alem, Sultanül Azam gibi ünvanlar olmaya başladılar. Şimdi dedik ki biz devlet işleri divanda görüşülür dedik. Yani biz buna divanı saltanat, büyük divan gibi isimler veriyoruz. Şimdi baktığımızda tabii ki alt divanlar da var. Mesela onlar hangi divanlar, hangi işlere bakıyorlar? Ne var mesela? Divanı arz. Hangi meseleleri görüşecek? Ordunun ihtiyaçlarını görüşecek. İşte ne var? Divanı işraf var mesela. Neyi görüşecek? Mali ve idari işleri görüşülecek. İşte ne var? Divanı inşa, tuğra dediğimiz yapı var. Ne yapacak? İç ve dış yazışmalardan sorumlu olacaktır. İşte ne var? Divanı istifa, mali işlerden nedir? Sorumludur. Bunlar da artık alt divanlar olarak bulunuyor ama dediğim gibi ana divan yani merkez divan, büyük divan dediğimiz bizim divan saltanat dediğimiz yapıdır. Şimdi yine baktığımız zaman haberleşme ile ilgili Divanı Berit, Berit Teşkilatı'nı daha önce duymuştuk posta teşkilatı olarak.
Şimdi biz dedik ki devletin yöneticisi hükümdardır dedik. Ancak tabii ki hükümdarın oğulları da yönetim içerisinde etkililer. Ne diyorduk biz ilk Türk İslam devletlerinde hükümdar çocuklarına? Melik unvanını veriyorduk. Ve başlarında bulunan atabeylerle beraber ne yapıyorlar bunlar? Yönetim tecrübeleri kazanması için belirli bölgelere vali olarak gönderiliyorlar. Dolayısıyla diyor ki yani sen önce buraya bir idare et, sonra devletin başına geçersen bu yönetim tecrübesini kazanmış ol diyor. Dolayısıyla hani bizim Osmanlı'da sancak sistemi dediğimiz gibi bir sistem ortaya çıkmış oluyor. Şimdi melikler her şeyde serbestler mi? Hayır. İç işlerinde serbestler oranın bölgenin yönetilmesinde ama dış ilişkilerinde ne yapmak durumundalar? Merkeze yani hükümdara, divana bu durumları bildirmek durumundalar. Şimdi ordu teşkilatına baktığımız zaman bağımsızlığı korumak adına tabii ki askeri yapılarda temel bir örgütlenme söz konusu. Şimdi hem idari hem askeri işler bir arada yürütülüyor bu dönemde. Şimdi bazı devletten devlete değişiklikler de gösterilebiliyor tabii ki. Mesela Toğruloğulları'nda ordu Türklerden, Sudanlardan oluşuyor. Ama Karahanlara baktığım zaman Karluk, Yağma, Çiğil gibi Türk boylarından oluşuyor. Gaznelerde mesela Türklerden oluşuyor yoğun olarak ama Selçuklu'ya baktığımız zaman savaş esirlerinden de ne yapabiliyor? Oluşuyor. Ya da işte Memlüklerde Türklerden ve Çerkezlerden oluşuyor. Yani içeriğinde devlete göre farklılıklar gösterebiliyor. Şimdi Selçuklulardaki ordu yapısına baktığımız zaman temel ordulardan bir tanesi Gulaman-ı Saray dediğimiz özellikle savaş esirlerinden elde edilen ordudur. Bir de işte Türk boylarının atlı birliklerinden oluşan Hassa ordusu dediğimiz iki temel ordu var. Bunlar maaşları ödeniyor. Dolayısıyla maaşlı askerler başka bir işle uğraşmıyorlar. Merkezin ordularının ihtiyaçları tamamen ne yapılıyor? Devlet tarafından karşılanıyor. Şimdi bunun dışındaki diğer birliklere baktığımız zaman işte ne var? Sipahiler ya da Cebelü dediğimiz birlikler var. Şimdi Osmanlı'da tımar diye adlandırdığımız sistem burada artık ikta sistemi diyoruz biz buna. Şimdi neydi ikta sistemi özetle bahsedersek işte önemli hizmet göstermiş kişilere belirli bölgenin vergisini toplama hakkı veriliyordu. O kişi bu verginin bir kısmını hazineye gönderiyor, bir kısmını işte kendisine kullanıyor, bir kısmıyla da devlete asker besliyor. Dolayısıyla biz bu askerlere Cebelü adını veriyorduk. Daha çok bunlar atlı askerlerdir. Savaş zamanında gelirler, merkez orduya katılırlar. Barış zamanlarında ise ne yapıyor? Bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlamaktadırlar. İşte bunun dışında ne var mesela? Meliklerin ve askeri idarecilerin kendi emirlerindeki birlikler var. İşte bağlı devlet ve beyliklerin askerleri var. Savaş zamanında gene ne yaparlar? Orduya katılırlar. İşte ne var? Türkmenler var. Özellikle nerelerde kullanılıyorlar? Sınır boylarında kullanılıyorlar, düşman sınırlarında. Şimdi adli teşkilata baktığımız zaman ilk Türk İslam Devletleri'nde hukuk sisteminde biz hem şer'i hukuktan hem de örfi hukuktan bahsediyoruz. Şimdi şer'i hukuk dediğimiz zaman burada artık nedir? Kur'an'a dayalı olan hukuk sisteminden bahsediyoruz. Dolayısıyla dini hukuk yani burası. Dolayısıyla başında kim var şer'i hukukun dersek kadı dediğimiz kimseler var. Özellikle hangi konularını içine alıyor? İşte miras, ölüm, boşanma, evlenme, zina gibi davalardan sorumlu olan kısım şer'i hukuktur. Başında da dediğimiz gibi Kadılar bulunmaktadır. İşte burada bazı baş kadı gibi ifadeler kullanılabiliyor. İşte Osmanlı'da mesela kazasker diyoruz, işte diğer kadıların atamasını yapan. Burada da baş kadı dediğimiz zaman Kadil Kudat olarak adlandırdığımız bir isim var. Şimdi örfi hukuk dediğim zaman artık bu neye dayalı? Hani bizim ilk Türk devletlerinde töre dediğimiz şey aslında. Yani gelenek, görenek, örf, adet, işte hükümdar kararları, divan kararları gibi şeyler artık ne yapıyor? Örfi hukuku oluşturuyor. Dolayısıyla bunlar hani örfi hukuk Dolayısıyla bunlar işte nedir? Vergilerin toplanması, işte ordunun işleyişi, yani aslında şer'i hukuktan arta kalan meselelerle ne yapıyor? Örfi hukuk ilgilenmektedir. Örfi hukukun başında kim var dersek eğer, Emir-i Dad adını verdiğimiz kişi örfi hukukun başında yer almaktadır. Şimdi şer'i hukuka göre dedik mahkemelerin başında kadılar var. Örfiye göre dedik bu adalet sisteminin başında Emir-i Dad var. Bir de bizim Divan-ı Mezalim dediğimiz bir mahkeme diye nitelendirebiliriz bunu ya da işte yine bir alt divan olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bu Divan-ı Mezalim nedir? Kim vardır bunun başında? Sultan bizzat ne yapıyor? Başkanlık ediyor. Yani kadının kararlarına itiraz eden, haksız olduğunu düşünen varsa direkt ne yapıyor? Divan-ı Mezalim'e gidiyor. Yani bizzat şikayetlerini sultana bildirmiş oluyor. Dolayısıyla o da artık burada yargılama yetkisini de aynı zamanda kullanmış oluyor. Şimdi din ve inanışa baktığımız zaman artık ilk Türk İslam devletleri diyoruz zaten. Dolayısıyla işte ne var bunların anlayışları içerisinde? Biz şimdi İslamiyet öncesi Türkler için diyorduk ki cihan hakimiyeti anlayışı var. İşte onların ne yapıyor? Fetih hareketlerini de güçlendiriyor demiştik. Burada bu cihan hakimiyeti anlayışı artık neye dönüştü? Cihan demek ne demekti yani o dönemde cihan hakimiyeti? Türklerin dünyaya hakim olma arzusuydu. Şimdi bu artık İslamiyet'le beraber ne oldu? Cihat anlayışına, yani İslamiyet'i yayma, artık dünyaya yayma anlayışına dönüşmüş oldu. Dolayısıyla da fetihlerini vesairesini bu anlamda yaptılar. Yani işte artık cihat ve gaza politikası devreye girmeye başladı. Dini inanış artık onların ne yaptı? Siyasi hayatlarında da etkili konuma gelmeye başladı. Şimdi sosyal yaşantılarına baktığımız zaman sosyal devlet anlayışı görülüyor yoğun olarak zaten. Yani ne demek sosyal devlet anlayışı? Yöneticinin, devletin halkın ne yapması? Refah seviyesini arttırmaya amaçlaması, halkını koruması, işte açı doyurması vesaire, hani Orhun abidelerinde de bahsettiği gibi aynı sistem aslında burada devam ediyor. Şimdi bu dönemde artık tabii ki göçebeler var, hala devam ediyorlar. Bunun dışında işte yerleşik yaşama geçenler var. Şimdi göçebeler hala yoğun olarak neyle uğraşıyor? Hayvancılık faaliyetleriyle. Yerleşiklere başladığımız zaman bunlar artık işte yerleşiklere baktığımız zaman bunlar artık işte şehirlerde ticaretle, zanaatle uğraşan kesimler oluyorlar. Şimdi toplum yapısına baktığımız zaman işte neler var burada? Din adamları etkilidir insanlar üzerinde. İşte ya da nedir? Tarikat şeyhleri, yani günümüzdeki anlayışla bağdaştırmayalım bu dönemde tabii ki.
Buradaki en kalabalık teşkilat Ahi Teşkilatı'dır. Şimdi Ahi Evran tarafından kuruldu. İsmini de ondan aldı. Şimdi nedir bu? Esnaf teşkilatıdır. Ne işe yarayacak Ahi Teşkilatı dediğim esnaf teşkilatı? Esnaflar arasında dayanışmayı sağlayacak. İşte kredi ihtiyacı mı var mesela esnafın? Ne yapacak? Teşkilata başvuracak. Oradan bunu sağlayacak. İşte aynı zamanda ne yapar? Üreticiyi denetler. Neyini denetliyor? Sen kaliteli mal mı üretiyorsun kardeşim? İşte bu durumda ne yapmış oluyor? Tüketicinin hakkını korumuş oluyor. Ya da işte ne yapıyor? Aynı malı sen 50'ye satarken sen 100'e satıyorsun. Burada haksız bir rekabet var. Dolayısıyla narh uygulaması dediğimiz uygulamayla fiyatları ne yapıyor? Sabitliyor. Yani fiyatlara bir müdahalede bulunabiliyor. Yani burada eğitime başlayan kişiler bir meslek öğreniyorlar. Çıraklıktan ustalığa kadar ne yapabiliyorlar? Yükselebiliyorlar. Daha sonrasında teşkilatın onayıyla beraber artık ne yapıyorlar? Dükkan açabiliyorlar. Teşkilatın izniyle beraber. Tabii ki sadece Müslümanların bulunduğu bir teşkilattan bahsediyoruz Ahi Teşkilatı derken. Bunun dışında şimdi toplum içerisinde bazı başka örgütler, yapılar da var. İşte ne var mesela? Ahiyan-ı Rum dediğimiz bir grup var. Yani bu Ahi Teşkilatı. Ne var? İşte yine Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı tarafından kurulmuş olan bir kadın teşkilatı var. Bacıyan-ı Rum dediğimiz. İşte dervişler, abdallar dediğimiz kişiler tarafından hani din bilginleri aynı zamanda Abdalan-ı Rum dediğimiz bir grup var. İşte İslamiyet öncesinde Alpler dediğimiz, artık Gaziler diye adlandırdığımız bir grup var. Yani Gaziyan-ı Rum dediğimiz grup oluşmaktadır. Şimdi ekonomik hayata baktığımız zaman bu dönemde işte ticaret yollarının güzergahında olmamız ticaretin gelişmesinde etkilidir. İşte hayvancılık tabii ki yapılıyor, tarım tabii ki yapılıyor. Özellikle Anadolu topraklarında hani Selçuklu ve beylikler için konuşursak verimli alanlarda olduğu için tarım da yoğun olarak yapılıyor. Ama ticarete yoğun bir önem gösterilmiştir. Ticareti geliştirmek adına söylemiştik Türkiye Selçuklu'da işte Sinop'un alınması, Alanya'nın, Antalya'nın alınması, Kırım'ın Sudak Limanı'nın alınması, bunlar liman şehirlerinin oluşturulması, buralarda tersanelerin yapılması önemli hizmetlerdi ticarete. Bir de ticaret yolları üzerinde, hatta ilk defa Karahanlılar'da bahsetmiştik, ribat dediğimiz karakol olarak da kullanılıyor aynı zamanda. İlk kervansaraylar oluşturulmuştu. Ne yapıyor bu kervansaraylar? Tüccarların hem konaklamaları için hem hayvanlarını burada dinlendirmeleri için yapılmış olan yapılardır ticaret yolları üzerine. Yine baktığımız zaman ticarette önemli yerlerden yine Gaznelilerin Kuzey Hindistan'a hakim olmasıyla beraber işte baharat yolunun önemli bir kısmını yapmış oldu. Müslümanların eline geçmiş oldu.
İşte yine baktığımız zaman Mısır, Doğu ve Batı ticaretinin önemli nedir? Merkezlerinden birisi haline gelmiştir. İşte Gazneliler döneminde baharat yoluna hakim olunmasıyla beraber sonrasında Selçuklu hakimiyeti tabii ki buralarda başladı. Selçuklular dediğim gibi işleyişi, ticari işleyişi geliştirilmesi için çaba gösterdiler. Yine baktığımız zaman Mısır, Doğu ve Batı ticaretin için önemli bir merkez. Buralarda Türk İslam Devletleri'nin, ilk Türk İslam Devletleri'nin kurulmalarıyla beraber işte İhşidilerdir, Tolunoğulları'dır. Bu devletlerin kurulmasıyla beraber bölgedeki önemi iyice ne yaptı? Artış gösterdi. Dil ve eğitime baktığımız zaman da Karahanlılarda resmi dil Türkçeydi. Onlar milli benliklerini yoğun olarak devam ettirdiler demiştik. Bunun dışında işte ne yapılıyor? Saray ve orduda Türkçe konuşuluyor. Resmi yazışmalarda işte Farsça, eğitim dili olarak Arapça ne yapıldı? Kullanılmaya başlandı ama dediğim gibi Karahanlılarda resmi dil nedir? Türkçedir ve neyi kullandılar? Uygur alfabesini kullandılar. Şimdi tabii devlet devlet de değişiyor. Gazneliler mesela saray ve orduda onlar da Türkçeyi kullanıyor. Eğitim dillerine baktığımız zaman Arapça, yazışma dillerine baktığımız zaman Farsça. İşte Selçuklu'ya dönüyorum. Bilim ve eğitim dili nedir? Arapça. Saray ve orduda nedir? Türkçe. Resmi yazışmalarda ne kullanıldı? Farsça. Yani nedir? Bilimde, eğitimde, konuşmada, saray içerisinde, yazışmalarda dil ne yapabiliyor? Değişiklik gösterebiliyor. İlk Türk İslam Devletleri'nde kültür ve medeniyetle beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.